Bursa Büyükşehir Belediyesi başta öğrencilerin en çok faydalandığı Millet Kütüphanesi'ni yirmi dört saat boyunca açık tutuyor.
on on bire kadar duruyorum bazen ve evet açık bunu diyebilirim.
Ev dışında çalışmak olarak en iyi yer burası zaten. yedi yirmi dört olması da bizim için iyi oldu. Hafta sonları geliyorum ben. iki üç kere geldim.
Rahat içerisi. Çok yer bulamıyoruz bazen. Hani yer sıkıntısı oluyor. Ama onun dışında çok iyi. Yani yirmi dört saat açık olması zaten çok iyi bir şey.
Altıparmak'taki Millet Kütüphanesi'ne gelen öğrenciler burada özellikle sınav dönemlerinde sabaha kadar ders çalışabiliyor.
yedi yirmi dört açık olması, çay ve sıcak su ikramının olması, kek ikramının olması ve internete her yerden erişim ve kısmen sesli ve sessiz ortamlarda çalışabilmesi bu kütüphaneyi tercih etmem için çok güzel sebeplerdir.
Hem derslerimize daha iyi hazırlanabiliyoruz ve imkanlarını çok şık bir şekilde kullanabildiğimiz için bu durumdan dolayı belediyemize çok teşekkür ederim.